Bir sınıftaki kız öğrencilerin tamamından üçerli, erkek öğrencilerin tamamından ise dörderli gruplar oluşturuluyor. Erkek öğrencilerin oluşturdukları grupların sayısı kız öğrencilerin oluşturdukları grupların sayısına eşittir. Buna göre bu sınıf mevcudu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakın arkadaşlar, şöyle bir kız grubu oluşturalım. Şöyle bir erkek grubu oluşturalım. Pardon, erkeği içine yazmayacaktık. Erkek grubu oluşturalım. Şimdi kızlardan diyor ki 3-3 oluşabiliyor. Yani gruplar üçer kişiden, erkeklerde de dörder kişiden oluşabiliyormuş. 3 tane kız, 4 tane erkek. Her grupta bu şekilde. Bakın 3. Şurada pardon bir saniye. 3. 4 daha 7 eder değil mi arkadaşlar? Bakın 7 eder. Sonuçta her bir grup oluştuğunda kız ve erkekler grup sayısı aynı. Yani kızlardan eğer 3 tane grup varsa erkeklerden de 3 tane grup var şeklinde ifade edeceğiz. Her bir grup toplamı 7 kişiden oluşuyor mu? Evet. Yani ikişer grup olsa bakın burada 6 tane kız olacak. Burada da 8 tane erkek olacak. Toplamda yine ne olacak arkadaşlar? 14 olacak. Bakın hep 7'nin katları şeklinde gidiyorum. Ya 7 tane kişi olur, ya 14 kişi olur, ya 21 kişi olur, ya 28 kişi olur, ya 35 kişi olur. Hep 7'nin katları şeklinde devam eder. Çünkü grup sayıları aynı ve kızlar grubunda 3 kişi, erkekler grubunda da 4 kişi var. Yani birer grup olursa 7 kişi, ikişer grup olursa 14 kişi, üçer grup olursa 21 kişi, dörder grup olursa 28 kişi. Hep bu şekilde 7 7 gidecek. Bakıyorum burada bakın 21 olabiliyor, 28 olabiliyor, 35 olabiliyor ama 44 olamıyor. Neden? 44 7'ye bölünmez. 44 7'nin bir katı değildir. İsterseniz böyle bir bölme yapabilirsiniz. Ya da şu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49. Bakın 7 ile bir şeyi çarparak bunu bulamıyorum. 44'ü elde edemiyorum. O yüzden cevabım Denizli olur. Denizli yani 44 7'nin bir katı değildir.